THOSE NİGHTS AT FREDBEAR'S nedir? Nasıl dayak yenir? Nasıl dayak yenir kısmını yine benden öğrenebilirsiniz. Ve nasıl oynanması gerektiğini yine ben size öğretebilirim. Bugün az önce de söylediğim gibi kısaca tnaf oynuyoruz. Ve yanımda hem bana arkadaşlık etmesi için hem de biraz da oyunu öğretmesi için Sarp var. Ama çok da görünmüyor kamerada.
Evet. Evet.
Bir bağırarak konuşacağım, bağırarak.
Böyle şu an. Tamam.
<laughs> Evet, biraz kameradan da çıkayım diye mikrofona uzaklaşmak zorunda kaldım.
Mikrofonu uzağım da. Ve ayrıca ben sesim yani kötü gelip azıcık kısılmaması için sesimin birazcık az konuşmayı düşünüyorum.
Mantıklı. Şimdi dersimize çalıştık biraz. Yani nasıl yapacağımızı falan böyle bir araştırdık internetten falan. Öğreticiyi de geçtik. Şimdi Load Game'den devam ediyorum.
Şu mikrofonu azıcık kendime yaklaştırayım da.
Ha, evet.
Kulaklık çıkmadı değil mi kulağından?
Ne?
Çıkmadı değil mi kulağından?
Yok.
Kulaklık tamam.
Evet, gece bir. Çok korkuyorum şu anda. <laughs> Ya çok gergin. Hı, ne var söyle.
Hey, welcome back. Today's your first full shift. I'm just calling to remind you of a few things.
Şuna nasıl tıklıyorduk? Ha.
Don't forget to refill the generator, watch the cameras to see if anything got in, use the
Bu üçüncü denememiz ya, inanabiliyor musun?
Neyimiz?
doors when only necessary, and,
Üçüncü denememiz. Bir türlü oyun videosunu çekemedik.
oh yeah, your shifts usually last like
Yani evet, şey olamadı yani. O
Bir tanesini sen çektik.
6 hours, so when 6 a.m.
buluşması falan olmadı.
Aynen.
arrives, you can get out of here.
Yani bir türlü şey yapamadık.
Hep aksaklıklar çıktı.
Beraber çekelim dedik.
Right, that should be it.
Ama işte olmadı. Üf, bu da çok uzun anlatıyor.
Good night.
Hadi tamam, good night hadi. Şimdi
Umarım bu videoda aksaklık çıkmaz.
evet, şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Yoksa artık çıkacağım. Gerçekten GTA oynayacağız ya.
<laughs> Ne yapıyorum? Çabuk söyle.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorduk?
Jeneratöre gidiyordun.
C ile mi gideyim? Yürüyerek mi? Neyle gidecektim?
Şu anda uyanmaz ya. Daha var.
Koşuyorum o zaman.
Koş koş. Allah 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 Allah. 1.30'a kadar zamanın var. Niye dolanarak gidiyorsun? Düz yürüsene.
Dolanarak gitmiyorum ben. Nereden gideceğim?
Boyun.
Ya burası çok kötü. Bakmadan geçmek istiyorum.
<laughs> Neden?
Korkunç.
Ama YouTube buralar çok karartıyor. YouTube'da belli olmuyor. Ha, şimdi yana giriyorduk burayı doldurup.
Ah, kaçta başlıyordu bu?
Jeneratörü doldurup. 1.30.
1.30 o. Ha, 1.30. 12.30 saat. Bunun sesi de çok iğrenç ya.
Sonra şu yana geçip eğiliyorduk.
Şuraya geçip eğiliyorduk.
Sonra bu
Bunlar ne?
resim.
Yazmıyor.
Yazmıyor ama yazıyor.
Ben bir daha gideceğim şimdi, şu dolsun, ay şey azalsın.
Çok gergin oyun.
Bağırarak oynamak çok zor ya. Geliyor geliyor geliyor, otur.
Nereye geliyor? Daha 1.30'da gelecek dedin.
Birazdan gelir, 20 saniye falan var.
Bir oldu.
20 saniye var. 20 saniye var.
Biliyorum.
Gidince doldurursun.
Kesin buraya gelecek şimdi, ses duydu. Sen diyorsun orada bence doldururken zaman duruyor.
Manyak ya. Değil değil. Değil. Hayır ya.
Evet ya.
Ne alaka?
Öyle değil mi?
<laughs> Ne bileyim. Hiç dikkat etmedim.
Ne bileyim, bana öyleymiş gibi geldi. Hiç ilerlemiyormuş gibi geldi şu an. Ha gelecek. Ses geliyor. Geldi. Aa!
<laughs>
Nasıl gördü? Nasıl buldu?
Bundan sonra farklı bir taktik deneyelim.
<laughs>
Bence ofisten hiç ayrılma.
Ya gelmeyecek. Ya gelmeyecek diye düşündüm.
Bence ofisten sonra ayrılalım. Aa, biz ya taktiği yanlış anladık.
Gidelim dolduralım, sonra ofise mi geçelim?
Yok yok. O ofise doğru geldiğinde biz ondan gizli gizli kaçacağız. Jeneratörün orada bekleyeceğiz. O ilk baktığı yer jeneratördü, doğru. Gitme şimdi.
Ha gitmeyeyim mi? Ay dur, çok zifirim.
Ondan bir şekilde kurtulacağız. O zaten burada duruyor. Sonra jeneratöre gideriz.
Tamam peki. Öyle diyorsan. Hadi bakalım.
Ya ben birazcık fazla mı çığlık attım?
Ne?
Ben birazcık fazla mı çığlık attım?
Yok ya, bence ben daha fazlaydı yani.
Bu videoyu kulaklıkla izlemeniz önerilmez.
<laughs> Bu ne lan? Etrafı inceleyeyim gelene kadar.
Fredbear Family Dinner.
Evet ben de bir anlayamadım. Burada ne yazıyor? Ne yazıyor? Ay görünmüyor. <laughs>
<laughs>
Ben anlamadım. Ne diyor? Flash bring your... Anlamadım, boş ver.
Videoyu başlatmış mıydık ya?
Başlattık ya.
Ha.
Niye başlatmamış olalım?
Değil mi? Video çekerken bir tekinsizlik geliyor ya. Bunu herkes yaşıyordur.
Evet bir o şey oluyor. Şimdi biz ne yapacağız? Bir oldu saat.
Ya gelince kaçarız.
Bunda şey oluyor değil mi?
Gelince diğer kapıdan gelirken biz diğer kapıdan kaçarız.
Burada hala.
Geldiği kapının tam tersi kapıya kaçarız.
İyi de ben şimdi takip edemiyorum ki bu nereden geliyor.
Zor.
Şu çekilmiyor mu şöyle bir yere?
Ya da mesela 50 şarjımız kaldığında falan gidelim jeneratöre.
O kadar şey mi yapsın? Of.
Ya bu FNAF'tan daha korkunç olan şey yürümeli FNAF oyunları.
Ben çok gerginim şu an. Saat? Evet.
Bütün yürümeli FNAF oyunları korkunç olmak zorunda mı ya?
Ben bir de FNAF sevmem ki, çok korkunç. Geliyor mu?
Bilmem.
Ben korkmayı sevmiyorum. Aa çıkmış ya, geliyor.
Ama izleyicilerin tam tersini söylüyor. Aha
Nerede?
Kesin geliyor. Nereden geliyor? <laughs> Sarp bir şey söyle.
Aklıma çok güzel FNAF fan oyunu fikri geldi ya.
Ya sen şimdi şeyi söyle. Nereden geliyor bu adam?
Ferdi'nin dönercisinde 5 gece. Çok kahve, çok şey.
O ne ya?
Ne bileyim benziyor.
Yok. Bu kesin bizim arkamızdan gelecek var ya şimdi.
<laughs> Bence bir yerden kaçalım.
2 oldu saat. Anam ne oluyor?
Ya bir şey olmuyor.
Lan çıkamadım stresten.
Kaçalım kaçalım, eğilerek kaç. Bir flashlight açma.
Kesin karşımıza çıkacak bu.
Kesin.
Görmüyorum ki hiçbir şey.
Ben de.
Şu an rastgele gidiyorum.
Flashlight'ı azıcık açsak mı? Ha.
Ha tamam.
<laughs> Bu yüzden görmüyormuşuz.
Ortam çok karanlık.
O ilk korktuğumuz sahneyi shorts yapmayı düşünüyorum.
Mantıklı.
Bayağı iyi orası.
Daha ama ne korkarız biz şimdi. Daha çok korkarız.
Daha iyisi de olabilir.
Ses duydum. Vay yaptı şöyle bir. Vay.
Wow.
Şuradan mı gidiyorduk? O ne lan?
Hayalet mi ya? Geçenki videoda bir tane...
Ses duyuyorum. Geliyor.
Korkmayacağım, korkmayacağım.
Geldi.
Abi.
Geliyor. Aa! Geldiğini bile bile korkuyorum bir de ya.
Ya çok şey ama yani ne zaman geleceğini bilemiyorsun ya.
Ben geldiğini şey yaptığımız zaman herhalde yani duyduğumuz zaman hareket etmeyeceğiz.
Ha?
Sesim kısılacak. Yani şey, ayak seslerini duyduğum zaman bence durmalıyım.
Bence de. Vercisi altta bir şey seni gördü yazıyordu.
Evet. O çıkıyor, bir de ayak sesleri hızlanıyor.
Bence burayı da koyabiliriz. Burada bayağı geliyor geliyor.
Ya onu video sonunda düşünürüz artık.
Geçen video şey anlatıyordum. Ya ilk geçen çektiğimiz sıkıntı çıkan videoda çok güzel korktuğumuz bir sahne vardı ya.
Ha.
Bir anda arkamızdan geliyordu ya.
Ben şimdi şöyle bir teknik taktik uygulayacağım. Teknik. O ne lan, bir şey vardı orada.
Teknik tak.
Yoksa ben mi yanlış gördüm?
Sen yanlış gördün.
Olabilir. Dolana dolana gidelim. Zıplama yok ya bu oyunda, o çok şey.
R A.
Böyle hop bitik hop bitik gidecektim ben böyle.
Bütün FPS oyunlarda <laughs> zıplamak en önemli şeydir. Zıp zıp zıp.
<laughs> Gideyim daha geçeyim mi?
Tavşan gibi.
Yanına gideyim mi?
Bir tane bilgide robotlar uyanıkken uyanık değilken bile uyanıktır diye bir bilgi vardı oyunun <laughs> kendisinde.
Ben bir daha korkmak istemiyorum ya. Ha, nerede olduğunu görüyorlardı. Değil mi?
Öyle mi? Yok şey de olabilir. Yanına gelince de saldırıyor olabilir.
Ben şimdi geri gideceğim. Geri kaç. Gerçi saat daha var.
Ölürsün ki.
Geri kaçacağım. Yok şeye. Ofise gideceğim.
Kaç o zaman bence şimdi. Birazdan canlanır, vaktin yok. Sen beggars.
Çok korkunç bu oyun ya.
Balon falan var ha. Mor ama. Kırmızı olaydı.
Neden? <laughs>
Film var ya. Öyle bir.
Ha. Böyle ne alaka?
Dım yaptı. Ya şu saat her saat geçtiğinde şu dımı yapıyor ya böyle.
Bir de daha parlak oluyor ya.
Dım.
Dım.
Evet.
FNAF 4'te en sevmediğim şey şu gonglar ya.
Oğlum ben kayboldum.
Dın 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 dın. Sesi duyamıyorum.
Ben kayboldum ve öleceğiz büyük ihtimalle.
Dım! Ha iyi.
Ha, geldik.
Birazdan da canlanır zaten.
Kapıları kapatsam ne oluyor?
Daha hızlı şarjım biter.
Ha.
Ve şarjım biterse çok kötü şeyler olur.
Çıktı.
Gidiyor gidiyor adam yürüyor.
Geliyor. Bak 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 bak. Bak bak. Tipe bak. Nereye gidiyor?
Bence en iyi sahne burasıydı. Kesinlikle shorts hak ediyor. <laughs>
Nerede? Abi nereden geliyor? Ya anam.
Aha, kulağını gördüm.
Nereden geliyor? Soldan mı sağdan mı şimdi?
Soldan geliyor galiba.
Şuradan yani.
Yok, diğer tarafta. Bence yavaş yavaş yürü.
Kapa kapa.
Yürü yürü.
Nereden yürüyeyim?
Ne bileyim bir yerden yürü işte. Niye ikisini de kapattın?
Korktum.
Kendi kapanı kıstırmaktan daha farklı bir şey yapmıyorsun. Bence kaçalım.
Dım yaptı bana. 2 olmuş sen.
İki oldu bak. O odadan kaçmamız gerekiyor. O parti odası gibi yerden. O parti odası nereye gideceğini gösteriyor. Çok önemli bir oda.
Oğlum çok hızlı tükeniyor bu. Nereden geldiğini nereden bileceğim ben?
Ne bileyim oradan git bence.
Bak uydum sana gidiyorum. Yine hiçbir şey görmüyorum ki. Şuradan herhalde. Hah. Bizim ayak seslerimiz yine çıkıyor.
Benim dilim damağım kurudu ya. Burada. Sana bakıyor, sana bakıyor, sana bakıyor.
Orada gözlerini görüyorum. Bak bak. Git oğlum artık.
Bir anda koşması yok bize. <laughs> Ay ne korkarım ya.
Var. Büyük ihtimal öyle bir şey yapacak. Gider misin?
Abi bir git ya. Ofis sana bıraktık işte.
Ha, senin olsun ofis, bizi şeye ver.
Ofis önemli değil ya. Senin olsun.
Oğlum şarjım bitiyor, çabuk git.
Ha, yürüsene.
O yürümüyor.
Kardeşim yürüsene ya. Yani. Aha. Ay, oyuncak da değil.
Bakıyor bu sadece.
Gerçek şey. Aha.
Buraya geliyor. Geliyor geliyor. Ya gidiyor.
Gidiyor.
Geliyor.
Jumpscare.
Korkmayacağım. Her seferinde titriyorum ya böyle.
Ya adamla göz göze geldik ya. Ya diğer kapıya gidemez miydi? Diğer kapıya gitseydi kazanmıştık.
Hayır bir de bakıyor. Ben şimdi ne yapayım bakarken?
Yani diğer kapıya gitseydi kazanmıştık.
Yeter ya.
Son kez şans veriyorum. Bak çocuk, eğer o tavşanın adını da unuttum. Neydi adı?
Sen bir daha öldürürsen kulaklarını koparırız.
<laughs> O
Bence hep buradan geliyor ya. Bu sefer de diğer taraftan kaçmayı deneyelim.
hep yok. Şey yok ki.
Bak burası tam dönüş noktası. Buradan gelirse o tarafa, oradan giderse diğer ofis kapısı.
Öyle mi?
Evet. Tam dönüş noktası orası.
Ben bir de kameraların nereye baktığını anlayamıyorum. Sorun o bir de.
Normalde FNAF oyunlarında ofis kameranın alt kısmında olur.
Ya bak buradan geçerken hep tedirgin oluyorum, biliyor musun? Bilmiyorum.
Geçenki zaten Shorts'taki videoda tam buradan geçince oluyordu değil mi?
Hı, ikinci geceydi ama o galiba. Gerçi bilmiyorum, olmaya da bilir.
Evet evet.
Biz yanlış hatırlıyor olabilir.
O ikinci geceydi. İkinci geceydi. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Hatırladım değil mi? Ya.
Geri mi kaçayım, burada mı durayım sence?
Burada durursan ölürsün.
Ha.
<laughs> Ne bileyim, burada dur artık, çok geç oldu.
Hayır. Koştum bir de.
Ayağım karıncalandı. Ne biçim korktum. Şey, en son jumpscare'de çığlık atmadım ya.
Tamam bir dakika.
Büyük ihtimal ayağıma vermişim artık.
Aynen. Bak burada burada. Kaçıyorum. Bak kameradan gördüğüme göre şeydi bu. 1.23'te falan uyanıyor. Tam saat.
Ha, anladım.
Bak dım yaptı. Yine korktum ya. Ben bu yolu daha iyi biliyorum.
Haha. İyi ki ben oynamıyorum.
Diğer türlü kayboluyorum. Ha, bilmiyormuşum, duvara çarptım.
Şu an ayağım çok fena oldu. Abo.
Korkuyorum Sarp. Gidiyor mu şu an?
Ne gidiyormuş?
Ya burası çok karanlık.
Az önceki ben oyuncak falan sanmıştım biliyor musun? Şu bazı oyuncakların gözü parlıyor.
Gözleri parlıyordu ama. Kesin geliyor bak. Bak bak bak. Yürüyor.
Tam yürümüş.
Nereye gidiyor? Gidiyor. <laughs> Korkuyor.
Ben korkamıyorum da. Oo!
Nerede? Aha burada. Burada. Burada şimdi.
Milyonlarca yine şu anda ayağıma batıyormuş gibi niye böyle oldu bir anda?
Abi her yeri kapattı. Yok oldu. Aha.
Aha bakıyor.
Ne bakıyorsun lan?
<laughs> Aklıma bir tane fotoğraf geldi ya.
Hadi yürüsene oğlum.
Ya kamera bak.
Şarjımı bitireceğim benim.
Acaba bizi görüyor mu şu anda?
Nasıl görsün? 2 olsa.
Dördüncü duvarı yıkan oyun.
Bence bu burada dursun, biz bakışalım böyle.
<laughs>
6'ya kadar geç. 6'da oluyordu değil mi? Bitiyordu mesai.
6'da ama dışarıda çıkmamak için yürümemiz lazım oraya doğru.
Şuradan geçeriz biz de.
<laughs>
Şeyden şuradan. Şöyle.
Ayrıca 6'ya kadar dayanmaz ki şarj. Ha, 62 olmuş bile.
Niye saat? Ha evet. Aha bozdu.
Aa.
Oh be, sonunda bozdu. Aa, her yeri bozmuş.
Hepsi yükleniyor.
Nereden geliyor şimdi? Nereden bileceğim ben?
Bence yavaş yavaş yürü.
Nereye doğru yürüyeceğimi bilmeden.
Aa bak bak. Şu büyük o koridor şey odaya bassana. Yok o değil. Ha burası dönüm noktası işte. Burada nereden gelecek ki? Orada o kamerada dursun bence. O dönüm.
Bir dakika ama hayır, buradan da gelebilir.
Aa evet. O zaman şu iki kamera arasında geçiş yapacağız.
Bence geldi var ya bu. Bence arkamızda falan şu an.
Hemen kamera gözüken biliyorum ama şu iki şey arasında. Ona göre kaçacağım.
Biraz bağırarak konuş. İyice uzaklaştı mikrofondan.
Tamam. Ne yapayım, ayağım şu an çok kötü. Bin ton.
Aa burada.
Aha. Hangisi orası?
Burası bizim şimdi neremiz oluyor? Çıkmamız lazım. Bence orası
O zaman buradan gidelim. Buradan gidelim.
sana güvendim bak yine.
Eğilerek git.
Bindik bir alamete. Gidiyoruz kıyamet. Lan neredeyim? Şuradan gideceğim. Hayır, yanlış yön. Aha ses geldi. Ya görecek. Aa, korkmadım. Kesin arkamdan geçiyor şu an. Hiçbir şey de görmüyorum. 30 şarjım kalmış.
Bence yavaş yavaş gitsek iyi olacak.
İyi de ses geliyor.
Hemen de dibimizde adam.
Gördü. Alıştım artık.
Açık ya.
Yeter ya. Böyle oyun olmaz olsun ya.
Az önce kayıt bozulmasaydı keşke. Az önce dediğim.
Yeter ya.
Önceki kayıt.
Önemli değil o da.
O birkaç gün önce değil miydi ya?
<laughs>
O bir hafta göstermişsin.
Yeter. Quit ya. Olmaz olsun. Korku, elim ayağım titriyor.
Oynamıyorum. Benim ayağım daha çok titriyor.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Bayağı korktuk. Çok kötüyüm. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Beceriksizliğimizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz çok beceriksiziz.
Evet.
Başka oyun yorumlara yazabilirsiniz ya da biz buluruz.
Evet.
Yazmazsınız.
<laughs> İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz.
Canınız sağ olsun.
Hoşça kalın. Görüşürüz.